Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Honor'ın tam kablosuz kulaklık modeli Magic Earbuds'ı inceliyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta HONOR Magic Earbuds modelinin kutusunu açmıştık. Değil mi Doğuş Bey, siz de açmıştık. Öyle hatırlıyorum ben. Siz de kutusunu açmıştık bu modelin.
Ha evet, doğru.
Yumurta kabuğu mavisi renginde bir kutusu vardı.
Aynen. Güzel rengi vardı.
Aynen bu şekilde. Kulaklığımızın kutusunun içerisinden de yine aynı şekilde Robin Egg Blue denen yumurta kabuğu mavisi tasarımlı bir şarj kutusu çıkıyor. Kulaklıklar da yine aynı renge sahip. Peki bu kulaklıkla bildiğiniz gibi aslında Huawei cephesinde de benzer bir modeli görebiliyoruz. Huawei'in Freebuds üç i modeli de aynı kulaklık aslında. Tek bir fark var. Orada beyaz rengi bulunurken burada mavi rengini alabiliyorsunuz. Bence gençlere yönelik olarak tasarlanan ve gençler için e, ürünler üreten Honor için böylesine güzel bir model çok hoş bir tasarıma sahip bir şekilde karşımıza çıkmış olmuş. Ve ben açıkçası tercih etmem gerekseydi mavi modelini tercih ederdim ve Honor cephesindeki ürünü alırdım. Bunu belirteyim. Şarj ünitesi ve kutunun içerisindeki konumlandırmaya aslına bakarsak oldukça tanıdık. Neden tanıdık? Daha önce Huawei'in Freebuds Lite modelinde de benzer bir yerleşim görmüştük. Kulaklıklar dikey olarak kutuda bulunmuyorlar. Tam tersine yatay olarak bütün kulaklıklar konumlandırılmış. Şarj ünitesinin yapısı ise ince uzun olarak karşımıza çıkıyor. Biraz da açıkçası kulaklığın şarj ünitesinin boyutu bana kalın geldi. Biraz daha ince yapılabilirmiş. Yani FreeBuds Lite'a nazaran biraz daha ince bir yapıyla karşımıza çıkabilirmiş diyebiliriz. Özellikle cepte taşıdığınız esnalarda bir zaman sonra cebinizdeki potluktan dolayı rahatsız edebiliyor. Zaten şu anda da ekranlarınıza gelmiştir. Biraz kalın olduğu için cebinizi rahatsız edebiliyor. Yani burada tercih edilmesi gerekirse açıkçası FreeBuds üçün tasarımına benzer daha oval ve ince bir kutu tasarlansaymış iyi olabilirmiş diyebiliriz. Açıkçası daha çok çanta yüzeyinde taşımanız bu kulaklığı daha mantıklı olacaktır. Ben de zaten kendi kullanımlarımda çanta içerisinde taşıyordum kulaklığımızı. Parlak yüzeye sahip şarj ünitesimiz, ünitemizin içerisinde e, kulaklıkların tam ortasında şarj durumunu gösteren bir bildirim göstergesi var. Bu üç fazlı bir gösterge. Şöyle de sizlere göstermem gerekirse hemen buradan göstereyim. İki kulaklığımızın tam ortasında bulunuyor bu gösterge ve kulaklıklarımız anlık olarak şarj edildiğinde kırmızı, sarı ve yeşile doğru üç fazlı bir değişim gösteriyor. Aynı ledler aşağıda da kullanılmış. Kutuyu açtığınız esnada burada zaten ledleri görebiliyorsunuz. Bu da şarj ünitesinin e, toplam şarj durumunu gösteriyor.
Ses performansına geçeceğimiz zaman ses performansı tarafında on milimetrelik sürücüler görüyoruz kulaklığımızın sürücülerini. Bu FreeBuds Lite modelinde yedi milimetrelik sürücülerde, yani sürücülerde büyüme olmuş, daha büyük bir sürücü kullanıldığını görüyoruz. Bu sürücülerin, sürücülerin boyutundaki artış açıkçası çok daha iyi bir ses kalitesi almanıza yarıyor. Bu açıdan güzel bir hamle yapıldığını söyleyebilirim ama tabii ki piyasa içerisinde çok daha yüksek milimetre sunan daha büyük boyutlu sürücüler var mı? Var. Tek, tek başına sürücünün boyutu aslında çok bir şey ifade etmiyor. Sadece sürücü boyutuyla e, kulaklığın ses kalitesini anlayamazsınız. Sesin kalitesinin iyi veya kötü olduğunu belirleyemezsiniz. Bu cephede içerisindeki sürücünün nedenli performansı veya kaliteli olduğu da önemlidir. Bunu belirteyim. Şu an Huawei gayet iyi bir sürücü kullandığını söyleyebilirim. Kendi sürücüleri var kulaklığımızın içerisinde. Bas ağırlıklı bir ses alıyorsunuz Magic Earbuds modelinde. Aynı zamanda A N C desteğimiz de var. Yani aktif gürültü engelleme yapabiliyor. Aktif gürültü engelleme ne demek? Ben otobüsteyim, uçaktayım veya işte metrobüs içerisindeyim. Dıştaki sesi mikrofonlar vasıtasıyla kulaklığımız dinliyor ve kulaklığı ses içerisinde bir yalıtım sağlıyor. Bu yalıtımla birlikte dış sesleri e, duymanız engelleniyor. Tabii ki bu dış seslerin tamamının engellendiği e, söylenemez. otuz iki desibele kadar engelleme yapabiliyor. Dış sesleri engelleyebiliyor kulaklığımız. Burada şöyle bir örnek verebilirim. Atıyorum dışarıda yürüyorsunuz ve otoyol kenarında yürüyüşünüzü sürdürüyorsunuz. Otoyolun o e, sesini tam olarak kulağınıza almıyorsunuz. O boğuk ses, o e, yavan gürültü kulağınıza gelmiyor. O açıdan başarılı. Ama tabii ki otobüs içerisindeki motorun sesini tamamen duymuyorum, çok güzel bir performansı var da dedirtmiyor. Açıkçası onu belirtmek isterim. Mikrofon tarafında üç tane mikrofon görüyoruz. Bunlar aktif olarak izolasyonu gayet iyi bir şekilde sağlayabiliyorlar. Şu an zaten birazdan mikrofonla yaptığımız konuşmayı da dinleyeceksiniz arkadaşlar ve orada anlayacaksınız ki tabii ki dıştaki sesler duyuluyor, hiç duyulmuyor değil. Ama önemli olan nedir? Ben konuşma yaparken karşımdaki sesi, benim sesimi iyi alabiliyor mu? O sesi absorbe edebiliyor mu kulaklığımız? Bu önemli. Gerçekten de üç mikrofonuyla kulaklığımız gayet iyi bir iş başarabiliyor. Tabii ki bu FreeBuds üç kadar başarılı değil. Orada kullanılan teknolojiler çok daha verimli bir sonuç veriyor. Onu belirteyim.
Haha, tabii biraz tabii uğultuyu duyuyorum arkadan gelen sesi.
Ama işte bunlarda da esas olan aslında benim sesimi seçilebilir olup olmaması.
Tabii evet.
Yani sesimi net alıyorsa problem değil ama arka taraftaki
Yo yo ne? Haha. Net duyuluyor ya sesin.
yani, Yani net duyulursa problem yok. Zaten üç tane mikrofon olduğu için muhtemelen net gelecektir. Ama arka plandaki sesi de alıyor.
Ama tabii evet. Evet evet alıyor, fark ettim onu ya.
Ama mesela ben konuşurken etrafımda hiçbir şey duymuyorum. Çünkü aktif noise cancellation açık.
Hı hı.
Ee, aktif gürültü engelleme teknolojisi açık. O, o açıdan güzel. Ama tabii çok daha gürültülü, işte otoyolun oraya çıktığında nasıl olur bilmiyorum. Zaten şu an biz de otoyola yakın olduğumuz için o sesleri alabiliyorsundur.
Yani tabii evet. Çok az duyuluyor.
Evet ama fena değil. Yani o fiyata göre.
Yok fena değil evet. Aha aynen.
Yani ben açıkçası e, mikrofon performansını beğendim. Üstüne bir de aldığım sesi de beğendim. Senden gelen ses çok berrak geliyor şu an.
E zaten evet ben telefondan konuştuğum için sıkıntı yok. O yönden.
Evet. Peki Can, teşekkür ediyorum.
Tamamdır. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet. Hadi bay bay.
Toplamda şöyle şarj ünitesiyle birlikte on dört saate kadar kulaklığı kullanma imkanınız var. Ee, kulaklığı tek başına aldığınızda, yani şarj ünitesi hariç olarak bunu değerlendirdiğimizde ise üç buçuk saate yakın bir ses performansı olduğunu söylüyor. Yani üç buçuk saat müzik dinleyebiliyorsunuz kulaklığımıza diyor marka. Ama gerçekte ne? Ben gündelik kullanımlarımda yaklaşık iki buçuk saat, iki saat civarı bir kullanım sonucu elde ettim. Peki neden böyle oldu? A N C desteğini aktif olarak kullanıyorsunuz ve şarkıyı yüzde yüz ses yüksekliğinde kullanıyorsunuz. Böyle olunca tabii ki haliyle rakamlar biraz daha düşebiliyor. Zaten firmanın yaptığı testler yüzde elli ses seviyesinde yapılan testler. Bunu söyleyeyim. Kulaklığımızın diğer özelliklerine geçtiğimizde kontrollerin dokunmatik olduğunu görüyoruz. Bu dokunmatik kontrol alanı gayet efektif bir şekilde çalışabiliyor. Uzun basarak, iki kulaklığa uzun basarak A N C desteğini aktif hale getirebiliyorsunuz. Hatta bu arada kulaklıkları çıkaralım ve kulağımıza takalım. Hem e, dokunmatik kontrolleri göstermiş olayım. Şu şekilde kulaklıklar gayet iyi bir şekilde kulağınıza oturabiliyor ve şu anda zaten kulaklığı kutudan çıkarttığınız an itibariyle A N C desteği de çalışmaya başlıyor. İkisini aynı anda bastığımda bana bir ses vermesi lazım. Evet, şu an sesi verdi ve A N C desteğini otomatik olarak kapattı arkadaşlar. Tekrardan kulaklığımızı çıkarttığımızda ise devam edelim. E, bu destek oluyor. Yani dokunmatik kontrollerin değiştirebiliyorsunuz. Farklı işlevler atayabiliyorsunuz. E, Huawei'in A I Life diye bir uygulaması var. Play Store'dan tüm cihazlara indirilebiliyor. Orada isterseniz sol kulaklığa asistan e, işlevini veya sağ kulaklığa sonraki parçayı çal işlevini atayabilirsiniz. Video ve oyun esnasında ses gecikme oranlarımız gayet başarılı. E, çok minik bir gecikme var. Hiç yok diyemeyiz. Her kulaklıkta bu arada gecikme vardır. Özellikle iki bin seviyesi dışında e, satılan kulaklıklarda onları göz ardı edelim. Çünkü onlarda kullanılan teknolojiler çok daha yüksek verimlilik sağlayan teknolojiler diyebiliriz.
Açıkçası ben ne oyun oynarken ne de video din-, e, izlerken karşımdaki konuşmacının veya etrafımdaki insanların, e, hareketlerinde herhangi bir gecikme, sesin geç aktarılması gibi bir durumla karşılaşmadım. O açıdan bu fiyat seviyesi içerisinde başarılı. Hazır fiyat seviyesinden bahsetmişken fiyatına da değinelim. Kulaklığımızın fiyatı açıkçası henüz belli değil ama Huawei Freebuds üç i'nin fiyatını biliyoruz. Onun fiyatı yaklaşık sekiz yüz lira civarında olacak ve Honor'ın da aslında Huawei'in alt markası olarak lanse edildiğini düşünürsek bu alt marka konusunu çok daha ucuz ürünler sattıklarını, çok daha aslında aynı ürünü daha ucuza sattıklarını söyleyebiliriz. Bu konuda altı yüz lira civarında bu kulaklığı satarlarsa eğer çok daha, e, alınabilir düzeyde olacaktır. Çünkü oradaki rakipler de aslında yine bu kulaklıkla eşdeğer özellikler gösteriyorlar. Yani Jabra Elite altmış beş T örnek verilebilir. İşte, e, Realme'nin Buds Air modeli örnek verilebilir veya yine alternatif olarak aynı seviye içerisinde bulunan kulaklıklar örnek verilebilir arkadaşlar. Ben kulaklığı beğendim. Gündelik hayatımda da yine kullanıyorum ve mavi olduğu için de genellikle erkeklerin de mavi tercih edeceğini söyleyebilirim. Alıp kullanabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Sadece fiyatında bir işte istisna var. sekiz yüz liraya satılırsa niye iki yüz lira daha verip FreeBuds üçü almayayım diyebilirsiniz. Bugünkü incelememizin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Teknolojiye inanın diyorum. Teknolojik kalın. Bay bay.
The silence fades.